Hazır Hocam YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bugün onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık sorularımızı çözeceğiz. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz bir permütasyon sorusu. sekiz gömlek ve beş pantolonun bulunduğu bir dolaptan bir gömlek veya bir pantolon kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Veya kelimesi geçtiği için burada aslında sadece bir tane seçeceğimizi düşünebiliriz. Dolayısıyla sekiz artı beşten toplamda on üç farklı şekilde biz seçimimizi yapabiliriz. Şimdi A şıkkımızı bu şekilde bulduktan sonra B şıkkımıza bakarsak bir gömlek ve bir pantolon seçmemizi istiyor. Yani toplamda iki tane seçeceğiz. Dolayısıyla gömleğimizi sekiz farklı şekilde seçerken pantolonumuzu da beş farklı şekilde seçebiliriz. sekiz kere beş kırk farklı şekilde seçim yapabiliriz diyebiliriz. İkinci sorumuzdan devam edersek A şehrinden B şehrine altı farklı yoldan, B şehrinden de C şehrine dört farklı yoldan gidilebiliyormuş. A'dan çıkan bir kişi B'ye uğramak şartıyla C şehrine kaç farklı şekilde gidip dönebilir diye soruyor. Dolayısıyla A'dan B'ye altı farklı yolla gidebilirdik. B'den C'ye dört farklı yolla gidebiliriz. Gidilen yoldan tekrar dönülmemek şartıyla şeklinde bir şey söylemediği için buradaki ifademizde dört farklı yolla geri dönebiliriz. Çarpı altı şeklinde düşünebiliriz. Bu ifademizi çarptığımız takdirde de beş yüz yetmiş altı cevabına ulaşmış olduk. Üçüncü sorumuzda üç basamaklı kaç farklı tek sayı yazılabilir demiş. Tek olabilmesi için rakamları farklı burada önemli. Şimdi kaç farklı tek sayı dediği için e, sona bir, üç, beş ve dokuzdan birisi gelmesi lazım. Dolayısıyla sona dört tane gelebilir. Burada bizim altı tane rakamımız vardı. Dolayısıyla bu altı rakamdan bir tanesini kullandığımız için başa beş tane gelebilir. Sonrasında dört tane gelebilir şeklinde düşünebiliriz. Burayı çarptığımız takdirde buranın sonucu da seksen sonucuna eşittir denilebilir. Dördüncü sorumuzda e, faktöriyelli ifadelerde mümkün olduğu kadar her e, bölmenin her kısmındaki ifadeyi küçük olan sayıya benzetelim. on iki faktöriyeli biz on iki çarpı on bir faktöriyel eksi on bir faktöriyel diye yazabiliriz. Sonrasında on faktöriyel artı dokuz faktöriyeli de on çarpı dokuz faktöriyel Artı dokuz faktöriyel diyelim. Burayı on bir faktöriyel parantezine alırsak buradan on iki eksi bir gelirken bu ifademizde dokuz faktöriyel parantezinde on artı bir gelmiş oldu. Dolayısıyla bu iki ifade birbirinin aynısı olduğu için birbirini götürmüş oldu. on bir faktöriyeli de on bir çarpı on çarpı dokuz faktöriyel şeklinde açabiliriz. Burası da dokuz faktöriyeldi. Bunlar birbirini götürdüğü için sonucumuz yüz ona eşittir diyebiliriz. Beşinci sorumuzda P altının ikili permütasyonu demiş. altının ikili permütasyonu deyince biz pratik olarak altı ve çarpı beş şeklinde düşünüyorduk. Çünkü iki yazdığı için altı dahil iki geri gelecek şekilde düşünebiliriz. Yine sağ taraftaki ifademiz bir permütasyon olduğu için burada beş dahil üç geri geleceğiz. Sonrasında yan tarafındaki ifade ise kombinasyondu. Kombinasyonda ise aynı permütasyondaki gibi yapıyoruz. beş çarpı dört dedik. Ama alt tarafa iki çarpı bir şeklinde de bölüm olarak yazıyorduk. onun dokuzlu kombinasyonu ise onun birli kombinasyonuna eşitti hatırlarsanız. Bunların alt tarafların toplamları birbirine eşit oluyorsa bu ifadeler birbirine eşitti. Onun birli kombinasyonu da ona eşittir diyebiliriz. Bu ifademizin sonucu otuz iken bu ifademizin sonucu altmış çıktı. Bu ifademizin sonucu eksi on, sonrasında artı on demiş olduk. Topladığımız takdirde de sonucumuz doksan sonucuna ulaşmış olduk. Altıncı sorumuzda ordu kelimesinin harflerinin yerlerini değiştirilebilecek, oluşturulabilecek kelimelerde ordu kelimesi baştan kaçıncı sıradadır demiş. Alfabetik sırada biz bu ifademizi sıralayacak olursak D önce geliyor, sonrasında O, sonrasında R ve U şeklinde gidecektir. Dolayısıyla ordu kelimesine gelmeden önce D ile başlayan kaç tane kelime yazabiliriz onu bulacağız. Dolayısıyla D ile başlayacağı için buraya bir yazdık. Sonra geriye üç tane harfimiz, iki tane, bir tane dedik. altı tane olmuş oldu. Sonrasında O ile başlayan bizim e, ikinci kelimemiz olmuş oldu. Burada da alfabetik sırayla giderken bu ifademizde D ile başlayanlar olacak. Dolayısıyla D ile başlayan dediğimiz takdirde geriye iki, bir şeklinde düşünmüş olduk. iki tane dedik. Sonrasında sıralamamız O, R, sonrasında D şeklinde olacaktır diyebiliriz. Dolayısıyla baştan bizim dokuzuncu kelimemiz ordudur diyebiliriz. Yedinci sorumuzda ise bize A'dan C'ye gidecek bir kişinin B'ye uğramak şartıyla kaç farklı şekilde gidebileceği sorulmuş. Dolayısıyla biz burada A'dan C'ye giderken sağa, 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 aşağı gidebiliriz. Sonrasında buradaysa sağa, sağa, aşağı, aşağı hareket edecek şekilde düşünebiliriz. Şimdi C'ye uğramak şartıyla dediği için burada S, S, A şeklinde yapacağız.
Burada e, ki ifademiz dört faktöriyel şeklinde yer değiştirirken S'ler e, ortak olduğu için, özdeş olduğu için bölü üç faktöriyel yazmış olduk. Sonrasında burada diğer kısmımıza bakarsak da burası S, S, A, A şeklinde düşünebiliriz. Buradaki kelimemizin harfleri kendi arasında dört faktöriyel yer değiştirir. Ama iki tane S özdeş olduğu için iki faktöriyel, iki tane A özdeş olduğu için iki faktöriyel şeklinde düşünebiliriz. Dolayısıyla buranın sonucu dört iken buranın sonucu yirmi dört bölü iki çarpı iki oldu. Burada dörtler birbirini götürdüğü için yirmi dört bizim cevabımızdır diyebiliriz. sekizinci sorumuzda bir binom açılımı sorusu. Katsayılar toplamı dediği zaman değişkenlerin yerine biz bir yazıyorduk. Yani burada x gördüğünüz yere bir yazalım. Burası iki eksi üç oldu. Bunun altıncı kuvveti çıktı. Yani eksi birin altıncı kuvveti çıktı. Bu da bire eşittir diyebiliriz. B şıkkında ise sabit terim soruluyor. Bu tarz sorularda ise sabit terimi bulabilmek için x yerine sıfır yazmamız lazım. Yani değişken yerine sıfır yazıyoruz. Burası eksi üçün altıncı kuvveti oldu. Yani üçün altıncı kuvveti çıktı. Dolayısıyla üçün altıncı kuvveti de yedi yüz yirmi dokuza eşitti. Dokuzuncu sorumuzdan devam ediyoruz. Bir önceki sorumuzda da sabit terim sorulmuştu. Fakat burada dikkat edersek paydada bizim x'li bir ifademiz var. Dolayısıyla burada paydada x'li bir ifade olduğu için x yerine sıfır yazdığımız takdirde paydayı sıfır yapan değerler tanımsız yapardı. Dolayısıyla x yerine sıfır burada yazamıyoruz bu tarz sorularda. Bu tarz sorularda şu şekilde açacağız. dört yazacağız. Sonrasında x yazacağız ve eksi iki bölü x şeklinde yazacağız. Burada dört yazdığı için dört yazdık. Sonrasında her bir terimimizi de tek tek yazmış olduk. Şimdi sabit terim x'li terim içermeyen, yani değişken içermeyen ifadelerdi. Şimdi buradaki üstteki ifadelerimizin toplamının dört olması lazım ve x'lerin de birbirini götürmesi gerekiyor. O halde biz burayı eğer eşit paylaştırırsak dördü, buradaki x'lerin üstleri birbirini götürecek şekilde olacaktır. Buradaki ikilerden birisini de dördün altına yazıyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla dördün ikili kombinasyonu dört çarpı üç bölü iki çarpı x kare çarpı dört bölü x kare demiş olduk. Burada x kareler birbirini götürdü. Bu iki ile de şu dördü sadeleştirdik, iki oldu. Dolayısıyla çarptığımız takdirde sonucumuzu yirmi dört olarak bulmuş olduk.
Bir çift zar atıldığında üste gelen sayıların farklı olma olasılığı. Evet, bu sorumuz son sorumuz. Şimdi bir çift zarımızı düşünecek olursak biz birinci zar ve ikinci zar olarak düşünelim. Birinci zarımız ne gelirse gelsin, yani istenilen durum altı durum, tüm durum altı durum şeklinde düşünülebilir. İkinci zarımızın bundan farklı gelmesini istiyoruz. Dolayısıyla mesela birinci zarımız bir gelirse ikinci zarımızın iki, üç, dört, beş, altıdan birisinin gelmesi lazım. Dolayısıyla beş durumumuz var. Tüm durumumuzsa altı durumdu. Dolayısıyla burada sadeleştirmelerimizi yaparsak cevabımız beş bölü altı şeklinde bulunacaktır. Evet, e, sınav sorularımızı bitirdik. E, tekrardan buluşuncaya dek sınavda başarılar diliyorum.